Selamünaleyküm arkadaşlar. Ayşe'nin El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni izleyen arkadaşlar daha öncesinden bilirler. Önceki videomuzda bu yüz lifinin yapımını paylaşmıştım sizinle. İsterseniz yüz lifi, isterseniz bebek lifi olarak da kullanabilirsiniz tabii ki. Bu lifimizin büyüğünü isteyen arkadaşlarım oldu. Bugünkü videomda o arkadaşların isteğini yerine getireceğim ve bunun büyük halini yapacağım. Tabii ki yapımı çok kolay. Özellikle yeni başlayacak olan arkadaşlarım için çok çok basit bir lif. Günde yani 3-4 tane rahat yapabilirsiniz diyebilirim. Çünkü çok basit. Kese lif olduğu için ben daha öncesinden bir parçasını yaptım. Diğer parçası da aynı şekilde yapılacak olduğu için arkadaşlar onu da sizinle beraber yapacağım. Hem size göstereceğim hem de sizinle beraber yapmış olacağım. Evet. Böylelikle hem takım da olmuş oldu lifimiz. Benim için bu boy ideal. Şöyle göstereyim. Şöyle elinizi koyduğunuz zaman arkadaşlar bakın genişliğine, uzunluğuna bakabilirsiniz. Kendi elinizin boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz sayılarını daha az veya daha çok yapabilirsiniz. Evet. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup zil tuşunu aktif hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bizim için bu çok önemli. Hani abone olmak size bir şey kaybettirmez ama bize çok şey kazandırıyor. Çünkü en azından insana birazcık istek gelmiş oluyor, öyle söyleyeyim. Evet, dilerseniz başlayalım. Bize ne lazım? Böyle iki renk ip lazım. Yani ben iki renkten yaptım. Siz isterseniz tabii ki tek renk kullanabilirsiniz veya 3 tane 4 tane renkli ip de kullanabilirsiniz. Benim iplerimin markası Bonbon arkadaşlar. Ben farklı markada ip pek kullanmıyorum. Eğer zor durumda kalırsam farklı bir marka alıyorum. Evet. Şöyle kenara alalım. Tığımız 5 numara. Evet, başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle sihirli halka yapacağım. Sihirli halkayı ben bakın şöyle ipimi uzun tutuyorum. Parmağımı böyle koyuyorum. Böyle parmağımı ipimi doluyorum. İkisini şöyle birleştiriyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Birleştirdiğim yerden ipimi tutuyorum. Tığımı geçirerekten bir zincir çekiyorum ve sabitliyorum. Biraz şöyle küçültelim. Evet, bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. 2 3. Üçlü yaptım arkadaşlar. İpiniz ince ise dörtlü yapın derim. Benim ipim şu an orta kalınlıkta. 2 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen bir fıstık daha yapıyorum. Üçlü fıstık. Evet.
Bir zincir çektim. Tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Evet, isterseniz şu şekilde tutup böyle yapabilirsiniz. İsterseniz tutmadan da yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Evet, tekrar fıstık yapıyorum. Ben tutarak yapmayacağım arkadaşlar. Yani ilmeğimi oradan tutmayacağım. Çünkü yıldız tekniği yapmıyorum. Kutucuk tekniği yapıyorum. Gerek duymuyorum yani. Yıldız tekniği olsaydı ilmeğimi oradan tutacaktım. Evet. 2, 4, 5. 6. fıstığımızı da yapalım. Evet. Böyle sabitledikten sonra bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şimdi 2, 4, 6 tane fıstığımız oldu. Bakın şuradaki ipimi çekiştiriyorum ve burayı küçültüyorum. Orta yuvamızı. İlk yapmış olduğum fıstığın tepesine batarak sabitledim. Bakın gördüğünüz gibi. Buradaki ipimi de alıyorum. Bir taraftan içine kaynatacağım. Gizleyeceğim yani. İpim de gelmiyor bir türlü. Evet. İlmeğimi uzattım. Bakın bu zincir çekmiştik ya, o yuvaya. Önce bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. 2 zincir. Eliniz gevşekse arkadaşlar bir zincir de çekebilirsiniz. Benim elim çok sıkı da değil, çok gevşek de değil. O yüzden ben 2 zincir çekiyorum. Bakın tığımı sabitledikten sonra 1 2 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bir sonraki iki fıstığın arasına. Bakın şöyle arasına batıyorum. Bu ipimi de unutmayalım. Hemen fıstık yapıyorum. Üçlü fıstık yaptım. Kapattım. 2 zincir. Aynı yere tekrar fıstık yaptım. 2 zincir çekiyorum. Evet. Bu sıramız bu şekilde gidecek arkadaşlar. Her bir yuvaya ikişer tane yapacağız. Yani alttaki sıramızda 6 fıstıktı ya. Şimdi 12 fıstık olacak.
Bakın bu şekilde. Şöyle yapılmışını da göstereyim isterseniz. Gördüğünüz gibi her bir yuvaya iki tane fıstık yapalım. Gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın toplamda 12 tane fıstığım oldu ve ipimi kırdım. Çünkü bir sonraki renge geçeceğim. Evet, yeşil ipimi aldım. Öncelikle ipimi sabitliyorum. Şöyle herhangi bir yerden batıyorum. Evet, bir zincir çektim. Fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. 2 zincir, aynı yere tekrardan fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. 2 zincir. Bakın. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. Bir fıstık yaptım. Fıstığımı kapattım. 2 zincir. Bir sonraki yuvaya. Fıstığımı kapattım. 2 zincir, aynı yere tekrardan batıyorum. 2 zincir, bir sonrakine geçtim. Bakın buraya bir tane battım. 2 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. Bu yuvama iki defa batacağım. Bir tane tek, bir tane çift. 2 zincir. Bakın şöyle göstereyim. Buradan başladık. Önce çift battım. Çift olan fıstığın içerisine yaptık zaten. Çift yaptım. Tek yaptım. Çift, tek. Çift, tek olarak bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuna kadar yaptım. Bir çift, bir tek, tek olarak. Şimdi bakın şu yuvamıza sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Çiftin üzerine tekrar çift yapıyorum. 2 zincir. Aynı yuvaya tekrardan fıstık yapıyorum. Evet, ipimin katı ayrıldı.
Evet. 2 zincir. Bakın. Bir sonraki yuvama bir tane fıstık yapacağım. 2 zincir. Bir sonraki yuvama geçiyorum. Bir tane fıstık yapacağım. 2 zincir. Şu an 2 tane tekli fıstık yaptım arkadaşlar. Bir sonraki yuvama çift fıstık yapacağım. Yani aynı yere iki defa batacağım. Bakın. Çift yaptım. Tek, tek, çift. Bu sıramızda bu şekilde. Tek yapıyorum. 2 zincir, bir sonraki yuvamıza geçiyorum. Yine tek fıstık yapıyorum. 2 zincir, bir sonraki yuvamıza geçiyorum. Buraya çift batıyorum. 2 zincir, bir sonraki yuvamıza geçeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Bir çift, iki tek, bir çift, iki tek olarak devam edelim arkadaşlar. Sıranın sonuna gelelim. Evet, bakın sonuna kadar geldim. Bir çift, iki tane tek olarak yaptım. İpimi kırdım çünkü bir sonraki rengime geçeceğim. Aynı şekilde yapmak zorunda olduğum için. Evet, şimdi beyaz ipimize geçelim. Evet. Bakın şöyle çift olan bir taraftan, herhangi bir taraftan ipimi sabitliyorum. Hemen buraya fıstık yapıyorum. 2 zincir, yanına 2 zincir. Bakın yine çift fıstık yaptım. Bir sonraki yuvaya geçiyorum arkadaşlar.
Tekli fıstık yaptım. 2 zincir, bir sonraki yuvaya fıstık yapıyorum. Kapattım fıstığımı. 2 zincir, bir sonraki yuvaya yine tekli fıstık yapıyorum. Her sıramızda arttırma işlemi oluyor. 2 zincir, bir sonraki yuvamıza çift fıstık yapacağım. Fıstığımı kapattım. Aynı yere tekrardan batıyorum. İplerimi de arada gizliyorum arkadaşlar. 2 zincir. Bakın çift olan yerlerin üzerine hep çift gelecek. Aralara hep tek. Bir alt sırada 2 idi, bir alt sırada 1'di. Bakın bir tane fıstıktı. Şimdi 2 oldu. Şu an 3 fıstık oldu. Bu şekilde yaparak istediğiniz genişliğe gelene kadar, istediğiniz uzunluğa kadar gelene kadar devam edin arkadaşlar. Bakalım ben kaç tane yapmışım. Şu çiftten sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tekli fıstığım var. 7 tane tekli fıstık olasıya kadar yapıp geleceğim ben arkadaşlar. Siz videonun başına söylediğim gibi elinizin ölçüsüne göre ayarlayın. İsterseniz 6 fıstık olur, isterseniz 8 fıstık olur. Yani şöyle elinizi koyun, bir bakın. Elinizin büyüklüğüne göre, yani fıstıkları mesela bazıları daha büyük çeker, bazıları daha küçük çeker. Bazımızın eli daha küçük olur, bazımızınki daha büyük olur. Kendi elinize göre ayarlayın arkadaşlar. Evet, tamamen yapalım. Sonunda şöyle bilek için olan yeri de gösterelim arkadaşlar. Yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben tamamladım. Tekli fıstık olarak 7 tane fıstığım var. Her iki parçamda da 7 tane fıstığım var. Şimdi birleştireceğim arkadaşlar. Evet. Şöyle yapalım. Ya da şöyle yapalım. İpleri olan taraf içeride kalsın. Şöyle. Evet. Şöyle bakın. Fıstığımın tepesinden tığımı batırıyorum. Karşısındakini de tepesine tığımı batırdım. İplerimi unutmuyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. 2 tane yapacağım arkadaşlar. Yani ikili fıstık yapacağım. Çok fazla kaba olsun istemiyorum. Bakın şöyle fıstığımın dibine battım. Aynı şekilde karşıya da Batıyorum. Bir zincir. Hemen buraya bir fıstık. Evet, ikili fıstık olarak yapacağım. Hemen sıradaki yuvama geçtim. Evet, bu şekilde yaparak etrafını tamamlayacağım. Çok fazla kaba dursun istemediğim için ben böyle tercih ettim. Yani ikili fıstık olarak tercih ettim. Siz tabii ki zevk meselesi. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Her bir yuvaya bataraktan gidiyorum arkadaşlar. Bu şekilde etrafını tamamen dönelim. Sonra bu üstü göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tepeye kadar geldim. Bakın. Şöyle göstereyim. Şimdi şu kısma gideceğim. Şu ipimi gizlemek istiyorum. Bakın sadece tek tarafa batıyorum. Çift tarafa değil. Tek tarafa bataraktan fıstık yapıyorum. Bir sonraki boşluğa. Aynı şekilde yapacağım. Sadece tek tarafa batıyoruz. Çünkü çift tarafa batarsak elimizi içine sokamayız. O yüzden evet, fıstıklarımı da çok büyük çekmedim. Boyutlarını da küçük yaptım ki kaba durmasın. Evet, bakın bu şekilde. Bu şekilde yapalım. Devam edelim arkadaşlar. Etrafını tamamen gidelim. Bakın aynen bu şekilde. Bu arada takım yapmış olduk. Gördüğünüz gibi çeyize de çok yakışacak. Hem kullanışlı hem güzel bir lif modeli oldu. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.